Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videoda size Amazon'daki güncel yüzde komisyonlardan ve FBA fee'den bahsedeceğiz. Ekranımda görmüş olduğunuz site Amazon'un sell.amazon.com web sitesidir. Burada satıcılar ve satıcı olmak isteyenler için Amazon faydalı bilgiler sunuyor. Öncelikle buradaki pricing sayfasına geliyoruz. Buradaki referral fee alanı bizim bahsettiğimiz yüzde komisyonlar, yani sabit pazar yeri komisyonu olarak geçiyor. Amazon'da bu yüzde komisyonlar kategoriye göre değişmektedir. Burada her bir kategorinin kendi oranlarını görüyoruz. Aşağıya doğru kaydırdığımızda örnek vermek gerekirse Beauty, Health and Personal Care kategorisinde fiyata göre değişen bir komisyon oranı mevcut. Ürünün satış fiyatı 10 dolar ve 10 doların aşağısındaysa %8, 10 dolardan yukarı bir fiyatsa %15'lik bir komisyon mevcut. Devam ettiğimizde örneğin Clothing and Accessories %17, Electronics Accessories yine fiyata göre değişen bir yüzde. Burada farklı kategoriler mevcut. Jewelry için 250 dolara kadarki ürünler için %20, 250 doların üzerinde ise üzerinde olan fiyatın %5'i komisyona ekleniyor. Burada birçok kategorinin aslında %15 olduğunu görüyoruz. Sadece bazı kategorilerde değişiklikler mevcut. FBA fee için ise aynı sayfayı aşağıya doğru kaydırdığımızda Fulfillment Fee içinde bir alan görüyoruz. Burada asıl önemli olan nokta Amazon'a göndereceğimiz ürünlerin paket boyutudur ve ağırlığı. Ürünün paket boyutu ne kadar büyük olursa Amazon'a ödeyeceğiniz fulfillment fee o kadar yüksek olacaktır. Aynı şekilde burada ağırlığa göre değişen, artan fiyatlandırmalar görüyorsunuz. Burada önemli olan nokta sizin ürününüzün paket boyutunu minimumda tutmanız. Yani minimum hacim kaplayacak bir şekilde paketleme yapmanız önemli olan nokta. Umuyorum ki sizin için faydalı bir içerik olmuştur. Sorularınız varsa bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda ise bu fulfillment fee'ler nasıl hesaplanır? Sizin ürününüzün paket boyutuna göre ödeyeceğiniz ücreti beraber hesaplıyor olacağız. Görüşmek üzere.